Evet. Merhabayın. Nasılsınız? İyi misiniz? Tekirdağ Kumbağ sahilinden merhabalar. Buraya Denizcilik Lisesi'ne geldik. Uygulama eğitimine. Ben daha önceden almıştım. Şimdi yeğenimle çocukluk arkadaşım, dostum Ebru. Onların bir uygulama eğitimi var burada. Ben de onları beklerken, onlar şimdi eğitime başlayacaklar. Şöyle bir Kumbağ sahilinde yürüyüp bir kitap okuma etkinliği yapacağım. Şurada can kurtaran gözlem kulesi var. Onu gözüme kestirdim. Kitap okurken bir yandan üstüne çıksam mı böyle okuya okuya? Bakalım belki beceririz. Bu arada Eurovision tişörtümü giydim. Onların uygulama eğitiminden sonra burada bir Eurovision şarkısı söyleyeceğiz. İnşallah bakalım deneyeceğiz. Becerebilirsek deneyeceğiz. Bugünlerde sesim böyle biraz pek memnun değilim. Performansımı beğenmiyorum bugünlerde. <laughs> Bakalım yapacağız, bir şeyler olacak. Evet. Metin Hara, Aşkın İstilası Yol kitabından algı kısmını biraz okuyalım. Algı, adım 1, algı. Cennete yakın, cehennemin kalbinde. Ya sana cennetin istila altında olduğunu söylesem? Bak etrafına, öfke, vahşet, yıkım, alevleri hisset. Şimdi cenneti yaratmanın zamanı, hem de cehennemin kalbinde. Dünyada var olan her şey algıdan ibarettir. İşte işe önce algınla hakikat arasındaki uçurumu azaltmakla başlayacağız. Kurban olduğun yanılsamasından yaradan olduğun hakikatine ancak beyin dalgalarını kontrol ederek ulaşabilirsin. Kurban olduğun yanılsamasından yaradan olduğun hakikatine ancak beyin dalgalarını kontrol ederek ulaşabilirsin. Unutma, tek cehennem var, o da zihin. Hayatım boyunca bu kutucuk içinde yazılan yazı şimdi. Hayatım boyunca bu kadar acı çektikten sonra şimdi senin bu söylediklerine nasıl inanayım? Bana inanmana gerek yok. İnandığın her şeyi unut da gel. Toprağı aynanın altında hissettiğinde, toprağı ayağının olan, ayağının ne aynası, ne aynası. <laughs> Toprağı ayağının altında hissettiğinde inanca ihtiyacın kalmaz.
Sana aşka inanmak yerine aşk olmayı vaat ediyorum. İnanç deneyimlenemeyenin ürünüdür. Deneyim olduğunda inanç hakikate dönüşür. Evet. Ya şunu ne güzel geçiyor şey. Bu arada da kitabı düşürdüm. Sayfayı değiştireyim diyecektim hani şu tekneye bakarken şöyle siz. Tamam. Kitabı düşürdüm, kum oldu içi. Evet. Zihinde ustalaşmak. Sana onun sureti olduğunu söylesem bana inanmazsın değil mi? Doğduğun günden beri günahkar olduğuna inandın ama. <laughs> Çok güzel demiş ya. Öfkeyle dolu bir dünyada, öfkeyle dolu bir dünyaya da seve seve inanırsın değil mi? Hatta insanoğlunun doğasının kötü olduğuna bile inandın. Şimdi bu inançlarını yıkmanın zamanı ruh parçam. Zihninin tutsaklığından özgürleşmeye başladığında inançlarının ötesindeki hakikat seni bekliyor olacak. Beyin dalgaları. 4 farklı beyin dalgası vardır. Bunlar beta, alfa, teta ve delta beyin dalgalarıdır. Beta beyin dalgası. Beta beyin dalgası korkuyla tetiklenen bir dalgadır. Başka bir deyişle stres beyin dalgasıdır. Saniyede 15 Hz ila 40 Hz devir yapar. Tehlike söz konusu olduğunda devreye girer ve tek amacı kişinin o an için işe yaramayan fiziksel ve zihinsel bazı sistemlerini kapatarak onun sadece tehlikeye konsantre olup geliştireceği ani hamlelerle riski bertaraf ederek yaşamda kalmasını sağlamaktır. Mesela saldırmaya hazır bir kaplanın sana doğru geldiğini düşün. Tehlikeyi hissettiğin an beyin dalgan yükselmeye başlayacak, sempatik sinir sistemin uyarılarak kasların gerilecek ve tansiyonun yükselecektir. Kendim var ya doğru düzgün görmüyorum ha. Şöyle. Tehlike anında korkuyla tetiklenen beta beyin dalgasıyla beyne ve kaslara daha fazla kan ve oksijen pompalanmaya başlar. Beyin bu şekilde içinde bulunduğun tehlikeye karşı seni savaşmaya hazır hale getirir. Şu aşamadan sonra ya kaplanla savaşacaksın ya da en yakın güvenli alanı hesaplayarak oraya doğru kaçacaksındır.
Beta beyin dalgası haz, keyif ve yaşamdan lezzet alma fırsatını yaratmak için değil, sadece seni hayatta tutabilmek için dizayn edilmiş bir dalga boyutudur. Bakın çok önemli burası. Şimdi birazdan geleceği yer. Beta beyin dalgası haz, keyif ve yaşamdan lezzet alma fırsatını yaratmak için değil, sadece seni hayatta tutabilmek için dizayn edilmiş bir dalga boyudur. Yaşamının kalitesinden ziyade hayatta kalmakla, hayatta kalmanı sağlamakla ilgilidir. Nasıl mı? Kendi hikayelerimden örnekler vererek işini kolaylaştırayım demiş. Liseye gittiğim yıllarda adadayken babam kapağı açık unutulan bir tekne motorunun üzerine düşerek yaralandı. Gittiğimiz hastane bir iki küçük ezilme dışında problem olmadığını söylediğinde gönül rahatlığıyla babamla akşam yemeği için toplandık. Babam yemek sırasında morarmaya başlayıp yüzü yemek tabağının içine kapaklandığında masada duran bir sürahi dolusu soğuk suyu onun başından aşağıya boca ettiğimi ve birinci katın balkonundan atlayarak caddeye çıktığımı hatırlamıyorum. Yoldan geçen ambulansın önüne kendimi atıp görevlilere babamın durumunu anlattıktan kısa bir süre sonra adadan güçlükle hastaneye yetiştik. Meğer babam motorun üzerine düştüğü sırada kırılan kaburgası ciğerini delmiş ve içeride kanama başlamış. Kanama başlatmış. Yoldan geçen ambulansın, Bütün bu olan biteni nasıl yaşadığımı ve neyi hesaplayarak böyle davrandığımı hiç bilmiyorum. Bu deneyimdeki en güçlü faktör beta beyin dalgasının bana yaptırdığı ani hamlelerdi. Babamı yaşamda tutmak için neler yapmam gerektiği konusunda etraflıca düşünüp karar vermeye zamanım yoktu. Saniyelerle yarışıyordum ve babam dışında etraftaki her şeyle temasım kesilmişti. Çanakkale'nin efsane kahramanlarından Seyit Onbaşı'yı sırtında 215 kiloluk top mermisi taşıdığı o meşhur heykeliyle hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Savaş sırasında dev mermileri yerinden kaldırıp topun ağzına süren kaldıraçların düşman toplarıyla bombalanıp kırılması üzerine Seyit Onbaşı can havliyle kucakladığı 215 kiloluk mermiyi topun ağzına yerleştirmiş ve o ateşlenen topla İngilizlerin ilk gemisini batırarak tarihe adını unutulmaz kahramanlardan biri olarak yazdırmayı başarmıştır. Sayfa değiştireceğim.
Bir saniye. Ha. Bu değerli anıyı resmetmek üzere kendisinden aynı top mermisini bir kez daha kucaklanması istendiğinde Seyit Onbaşı mermiyi ikinci kez kaldıramamıştır. Savaş sırasında ve çaresizlik anında korkuyla tetiklenen beta beyin dalgası normal şartlarda bir insanın yapamayacağı tepkiyi yaratmıştı. Tehlike ortadan kalktığındaysa Seyit Onbaşı doğal olarak mermiyi bir kez daha kucaklayamamıştır. Burada yaşanan şey de beta beyin dalgasının yarattığı bir deneyimdir diyor. Ve devam edelim. Beta beyin dalgasının genel özellikleri. Beta sürekli geçmişe gider. Yırtıcı bir hayvanla karşılaşan av sürüleri zihnen geçmişe giderek o yırtıcının daha önce hangi sürülere saldırdığını, nasıl bir yöntemle bunu yaptığını, taktiğinin ne olduğunu geçmiş deneyimlerinden bulup çıkarır ve ona göre bir savunma geliştirmeyi planlar. Zihin, yaşam tehdidi söz konusu olduğu anlarda geçmişe giderek var olan tehlikeyle ilgili işe yarayabilecek, kurtulma planına fayda sağlayabilecek verilerin peşine düşer ve onları bulup ortaya çıkarmaya çalışır. Nerede kaldım be? Bütün olasılıkları sorgulayarak ölmemek için bir savunma ya da kurtuluş planı geliştirir. Örneğin hiçbir zebra sürüsünün timsahtan kaçarken toprak zeminden ayrılıp suya atladığını görmezsin. Çünkü büyük olasılıkla o sürü daha önce timsah saldırısına uğramıştır ve timsahların suda daha yetenekli olduklarını deneyimlemiştir. Yırtıcı kuşlardan kaçan kemirgenler de ağaca tırmanmazlar. Tehlikenin ve ölüm tehdidinin olduğu durumlarda anın tadını çıkarmak hiçbir canlı için söz konusu değildir. Evet, şimdi yavaş yavaş geliyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Parmak basmak istediği yere. Bakın, tehlike ve ölüm tehdidinin olduğu durumlarda anın tadını çıkarmak hiçbir canlı için söz konusu değildir. Hani anın tadını çıkarmayı unutuyoruz ya hayat koşturmacasında. İşte oraya bağlıyor. Çok güzel ya. Bu yüzden de zihnin her geçmişe gittiğinde beta'da olduğunu bilmelisin. Çünkü anı kaçırdığın her zaman stres beyin dalgasının etkisindesindir. Yani korkuyla tetiklenen acil durum beyin dalgasını yaşıyorsundur. Beta sürekli geleceğe gider. Yırtıcı hayvanın tehdidiyle ölüm riski altına giren av sürüleri zihnen geleceğe de giderler ve olası kaçıp kurtulma planları üreterek bunları uygulayabilme zemini ararlar.
O sırada sürüdeki hayvanlar için önemli olan tek şey yırtıcı hayvanın nereden ve nasıl saldıracağı, kendilerinin bu saldırı karşısında ne yaparak hayatta kalmayı başarabilecekleridir. Şuraya bir dur bakayım, okuya okuya çıkabilir miyim acaba? Yırtıcı soldan gelecekse sağdaki mağaraya kaçacak. Sağdan saldırırsa soldaki ormanlık alana kaçacak. Üzerine atlarsa yırtıcıyla savaşacaktır. Senin de günlük hayatında maaşım zaman... Ah dur ya bak işte çok güzel yere geldik. Onu da şunun üstünde söyleyeyim. Senin de günlük hayatında maaşım zamanında yatarsa evin taksitini öderim. Bir dakika. Şöyle tutunacak yer. Heh, tamam. Günlük hayatımızda maaşım zamanında yatarsa evin taksitini öderim. Sonra ne demiş? Nerede o? Yok eğer maaş yatmazsa bu kez kredi kartından bir miktar çekerim. Evet, yani sıçtıran yerlere geldik. Hani hayatta nasıl beta beyin dalgasında oluyoruz, nasıl anı kaçırıyoruz, anı yaşayamıyoruz. İşte hayat koşturmacasından, yok işte maaşım zamanında yatarsa da, yok eksiye düştüm de, yok sikte sok da bilmem ne. Evet, can kurtaran şeyine geldim. Gözlem kulesine çıktım. Aa, çok güzel. Aa, çok güzel manzara. Devam edelim. Heh. Yok eğer maaş yatmazsa bu kez kredi kartından bir miktar çekerim. Karttan çektiğim paranın bir kısmını aidat için ayırırım. Çocuğun okulunu bu ay borç alarak öderim. Ay sonunda bütçe açık verirse, kaçırıyorum ya şeyimi bir yandan size bakayım derken. Ay sonunda bütçe açık verirse alışveriş masraflarından kısarım. Alacağım ayakkabıyı birkaç ay ertelersem kredi kartının asgari ödemesini yaparım. Ondan sonra diyerek kendi yazıp oynadığın bütün senaryolar silsilesi de yüksek beta beyin dalgasından yaptığın yayımlardır diyor. Evet. <laughs> Yani hakikaten yok işte bu işte maaş zamanında yatarsa yok şu, şu da bu da ayakkabıyı 3 ay ertelersem kredi oradan çıkıp ona kaparım, yok borçla şey yaparım. Bununla Ceylan'ın aslandan kaplandan kaçması arasındaki <laughs> hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. O aynı bokluk zihin şeyinde yaşıyorsa aynı biz de böyle oluyoruz. Ve bunları normal kabul ediyoruz. Oraya da geliyor birazdan.
Aa, nerede? Ulan. Tamam. Yaptığın yayınlardır. Evet. Bu esnada bedenine verdiğin tek mesaj aslında öyle olmadığı halde hayati tehlike içinde bulunduğun ve bir yırtıcı hayvan tarafından her an saldırıya uğrayıp öldürülebileceğindir. Dolayısıyla beta beyin dalgası anı doyasıya yaşayabileceğin, rahat, huzurlu, güvende ve sağlıkta olduğun bir dalga boyutu değildir. Beta bedensel algıları kapatır demiş ve devam ediyor. Bir saniye bakayım ne kadar kalmış bu bölüm. Çok hoşuma gitti burası ama bir de telefonun hafızasını da bakmak lazım çünkü şarkı kaydedeceğiz. Bu biraz devam ediyor. Ben bu beta kısmını ikinci bölüm olarak devam edeyim. Şimdi nasıl? Heh, böyle. O zaman bayağı da oldu herhalde. Kaç? 18, 19, bre 16 dakika konuşmuş muyum ya? 16 dakika geçmiş mi ya? Vallahi Metin Hara, Aşkın İstilası Yol kitabı. Tavsiye ediyorum. Çok güzel egzersizler de var. Şöyle derin derin nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Burada deniz kenarında yaptım sabah. Çok güzel oldu. Ama bir şeyini unutmuşum. Ha, nefesi avuç içlerimden vermeyi unutmuşum. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mümkün olduğu zamanlarda deniz kenarlarına <laughs> burnumdan akacak sümüklerim şimdi. Deniz kenarlarına, ormana, çayıra, çimene, dağa, kıra, bayıra gidip kendinize şöyle kısacık kendinizle baş başa zamanlar yaratın. Ben kendimle baş başa zamanlar yaratıyorum sık sık ve o zamanların içinde sizlerle paylaştığımda bir zaman yaratıyorum. Görüşmek dileğiyle OKUMANIN ŞEKLİ ŞEMÂLİ YOKTUR. Devam ediyor. Eurovision şarkıları. Eurovision Onur, Eurovision Onur TV YouTube kanalında devam ediyor. Farklı dillerden, farklı ülkelerden şarkılar devam edecekler. Bu